Beşiktaşlı Yahya Efendi, Molla Şehzade ya da Şeyh Yahya Trabzoni Osmanlı devrinde yaşamıştır. Babası Ömer Efendi'nin Trabzon kadılığı yaptığı esnada Şehzade Selim Trabzon valiliği yapmaktadır. Yavuz Selim'in oğlu Kanuni, Yahya Efendi'den birkaç gün sonra dünyaya gelmiştir. Şehzade Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan'ın sütü kesilince Yahya Efendi'nin annesi Afife Hatun Sultan Süleyman'ın süt annesi olmuştur. Bu yüzden Yahya Efendi ve Kanuni süt kardeştir. 7 yıllık bir eğitim gören Şeyh Yahya Efendi, İstanbul'da müderrislik yapmış ve devrinin tanınmış mutasavvıf, alim ve şairlerinden olmuştur.
Yahya Efendi yaşadığı süre boyunca sadece Müslümanlara değil, farklı dindeki insanlara da rehberlik etmiştir. Cenaze törenine Yahudi ve Hristiyanların da büyük bir üzüntüyle katıldıkları nakledilmektedir. Yahya Efendi denizciler tarafından da çok hürmet edilmekteydi. Hatta balıkçılar sabahları balığa çıkmadan önce sabah namazına mütakiben Yahya Efendi'nin türbesine uğrayıp duasını alarak selam verirdi. Denizciler gemilerini Yahya Efendi'nin dergahının bahçesine getirir, Yahya Efendi'nin dualarını dinler, amin dedikten sonra eyyam ola diyerek yola koyulurlardı. Şeyh Yahya Efendi hayattayken tekkesine dolan insan seli vefatından sonra da devam etmiş, türbesi ve tekkesinin etrafı kendisine komşu olmak isteyen binlerce insanın kabriyle dolmuştur. Herkes bu mübarek zatın yanı başına defnedilmek istemiş ve 16. yüzyılın ikinci yarısından itibaren buraya birçok tarikat ehli, devlet ricali, ulema, hanedan ve saray mensubu şahıs gömülmüştür.
Denize doğru dik bir meyille alçalan tekke arazisi istinat duvarlarıyla setlere ayrılmış, tekkenin bölümleri bu setlerden birinin üzerine yerleştirilmiştir. Yahya Efendi çıkmazına saptıktan sonra sağda bir çeşme yer alır. Bu çeşmenin üzerinden güney yönüne kıvrılınca kütüphane binası ve doğusunda yer alan tekkenin cümle kapısı ile karşılaşılır. Kapının kanatları ahşaptan olup sade bir görünümü vardır. Kapıdan içeri girince üstü çatıyla örtülü bir geçit uzanır. Bu geçit sağda hazireyi kuşatan istinat duvarları ile solda birer kapı, pencere ve geçide açılan bevvap hücreleri ile sınırlıdır.
İki yandan hazire ile kuşatılmış olan yolun sonunda tekkenin ana binası yükselir. Yahya Efendi Türbesi'ni, Cami Tevhidhane'yi, Selamlığı, Haremi ve Güzelce Ali Paşa Türbesi'ni barındıran esas bina, zaman içinde birbirine eklenmiş, farklı malzeme, inşaat ve üslup özelliklerini gösteren çeşitli mekanlardan oluşmakta, organik ve grafik bir plan göstermektedir. Cami Tevhidhane, batı ve güney yönlerinde tekkenin son şeklini aldığı 1873'ten daha önceye ait mezarları da barındıran kabristan ile kuşatılmıştır. Doğu yönünde tekkenin ilk şeklini koruduğu 17. yüzyılda Güzelce Ali Paşa Türbesi inşa edilmiştir. Yapının kuzeybatı köşesinde cammekanlarla kuşatılmış esas giriş yer almaktadır. Girişin sağında kadınlar mahfiline giden kafesli pencereleri olan iki küçük kapı bulunur. Tekke girişinin sağ tarafında yer alan Hamidiye Çeşmesi'nin üst kısmı şöm motifi ve batı tarzı sivri bir kemerle donatılmıştır. Tepesinde ise palmet bulunan bir alınlık göze çarpar. Alınlığın ortasında 2. Abdülhamid'in tuğrası altında 1324-1906 tarihi, bunun yanlarında celi talik ile yazılmış Hamidiye Çeşmesi ibaresi yer alır.
Dergaha gitmek için Beşiktaş Meydanı'ndan Ortaköy'e giden otobüslere binip Yahya Efendi durağında indikten sonra Yahya Efendi sokağındaki taş döşemeli yokuştan 50 metre kadar yukarı çıkıp ulaşılabilir. Eğer Anadolu yakasından gitmek isterseniz Üsküdar veya Kadıköy'den kalkan vapurlar ile Beşiktaş iskelesine geçip buradan Sarıyer'e giden otobüslere binmeli veya 10-15 dakikalık bir yürüyüş yapmalısınız. Avrupa yakasındaysanız Bağcılar Kabataş tramvay hattından Kabataş durağında indikten sonra Sarıyer'e giden otobüslere binebilirsiniz. Metrobüs ile ise Zincirlikuyu durağında indikten sonra otobüs kullanarak önce Beşiktaş Meydanı'na sonra türbeye gidebilirsiniz.